Yüzdeler. Birinci soru. yetmiş beş sayısının yüzde otuz altısı kaçtır? yetmiş beş çarpı otuz altı bölü yüz işlemiyle bulacağız. Şimdi sadeleştirme yapalım. yetmiş beşi yirmi beşe bölersek üç olur. yüzü yirmi beşe bölersek dört olur. otuz altıyı da dörde bölersek dokuz olur. üç ile de dokuzu çarparsak yirmi yedi olarak işlemin sonucunu buluruz. Doğru cevap B şıkkıdır. İkinci soru. yüzde on yedisi dört yüz yirmi beş olan sayı kaçtır? Şimdi bir sayı varmış. Sayımız x olsun. Bunun yüzde on yedisi dört yüz yirmi beşmiş. Buradan x'i bulacağız. X'i bulurken dört yüz yirmi beş ile yüzü çarpıp on yediye böleceğiz. Şimdi dört yüz yirmi beşi on yediye böldüğümüzde yirmi beş buluruz. yirmi beş ile de yüzü çarptığımızda x sayısını iki bin beş yüz olarak buluruz. Doğru cevap D şıkkıdır. Üçüncü soru. otuz yedi bin beş yüz sayısının yüzde sıfır virgül sıfır biri kaçtır? otuz yedi bin beş yüz çarpı sıfır virgül sıfır bir bölü yüz. Bu işlemi yapacağız. Şimdi sadeleştirme işlemi yapalım. Bu iki sıfırla bu iki sıfır gitsin. Şimdi üç yüz yetmiş beş ile sıfır virgül sıfır bir çarptığımızda işlemin sonucu üç virgül yetmiş beş olur. Doğru cevap C şıkkıdır. Dördüncü soru. altmış erkeğin bulunduğu bir toplantıda kadınların sayısının erkeklerin sayısına oranı iki bölü üçtür. Bu toplantıdaki kadınların yüzde onu toplantıdan ayrılırsa toplantıdaki kadınların sayısı erkeklerin sayısının yüzde kaçı olur? Şimdi kadınların sayısının erkeklerin sayısına oranı iki bölü üçmüş. Yani burada iki kat kadın varken üç kat erkek varmış. Toplantıda altmış tane erkek varmış. O zaman üç kat altmış ise bir kat buradan yirmi bulunur. Kadınlar iki kattı. O zaman kadınların sayısını da kırk buluruz. Şimdi kadınların yüzde onu toplantıdan ayrılmış. Kadınların sayısı kırk. Bunun yüzde onunu hesaplayalım. Bakın şu sıfırlar sadeleştiğinde kadınların yüzde onunu dört kişi buluruz. Toplantıdaki kadınların sayısı erkeklerin sayısının yüzde kaçı olur denmiş. Kadınların yüzde onu ayrılırsa arkadaşlar, yani dört kişi ayrılırsa geriye kırk eksi dört, otuz altı kadın kalır. Ee, erkeklerin sayısı da altmıştı. O zaman kalan kadınların sayısının erkeklerin sayısına oranını bulacağız. Yani otuz altı bölü altmış yüzde kaçtır? Bu işlemi yapacağız. Bunu altıya böldüğümüzde altı olur. otuz altıyı altıya böldüğümüzde on olur. Bunu da on ile genişlettiğimizde altmış bölü yüz olur. Yani yüzde altmış buluruz. Doğru cevap A şıkkıdır. Beşinci soru. Yavuz on üç, annesi otuz yedi yaşındadır. Buna göre üç yıl sonra Yavuz'un yaşı annesinin yaşının yüzde kaçı olur? Yavuz'un yaşı on üç, üç yıl sonra Yavuz'un yaşı on altı olur. Annesinin yaşı otuz yedi, üç yıl sonra annesinin yaşı kırk olur. Yavuz'un yaşı annesinin yaşının yüzde kaçı olur? Yani on altı bölü kırk X bölü yüz. Buradan x'i bulacağız. Şimdi on altıyı dörde bölelim. dört olur. kırkı dörde bölelim. on olur. Bunu da on ile genişletirsek kırk bölü yüz olur. Bu da yüzde kırk demektir. Doğru cevap B şıkkıdır. Altıncı soru. Hangi sayının yüzde kırkı iki yüz kırk sayısının yüzde onuna eşittir? Şimdi iki yüz kırk sayısının yüzde onunu bulalım. Şu sıfırları sadeleştirdiğimizde yirmi dört buluruz. Hangi sayının yüzde kırkı? Sayımız x olsun. yüzde kırkı yirmi dörttür. Buradan x'i bulacağız. X'i bulurken yirmi dört çarpı yüz bölü kırk işlemini yaparız. Sadeleştirelim. Şu sıfırla bu sıfır sadeleşsin. yirmi dördü dörde böldüğümüzde altı olur. altı ile de onu çarptığımızda x'i altmış olarak buluruz. Doğru cevap C şıkkıdır. Yedinci soru. Bir sayının dört katı kendisinden yüzde kaç fazladır? Şimdi sayımız x olsun. Bunun dört katı dört x. Fazlalık bakın üç x'tir. Şimdi x'in üç x. Kendisinin üç katı. Kendisinin üç katı demek yüzde üç yüz demek. Doğru cevap B şıkkıdır. Sekizinci soru. Bir mağazada satılan gömleğin fiyatı ceketin fiyatının yüzde kırk eksiği, pantolonun fiyatı ise gömleğin fiyatının yüzde on fazlasıdır. Bu mağazada ceketin fiyatı yüz elli lira olduğuna göre pantolonun fiyatı kaç liradır? Şimdi ceketin fiyatı yüz elli liraymış. Gömleğin fiyatı ceketin fiyatının yüzde kırk eksiğiymiş. Ceketin fiyatının yüzde kırk eksiğini bulalım. yüzde kırk eksiği demek yüzde altmışı demektir. Bakın şu iki sıfır sadeleştiğinde altı kere on beş doksan buluruz. Bu gömleğin fiyatıdır. Gömlek doksan T L. Pantolonun fiyatı ise gömleğin fiyatının yüzde on fazlasıymış. Şimdi gömleğin fiyatı doksan. doksanın yüzde on fazlasını bulalım. Ee, yüzde on fazlası yüzde yüz onudur. Bakın direkt bu şekilde yapabiliriz. Buradan sıfırları sadeleştiririz. dokuz ile de on birin çarpımı doksan dokuza eşittir. Doğru cevap A şıkkıdır. Dokuzuncu soru. Bir kolideki bardakların yüzde dördü kırılmıştır. Geriye kalan sağlam bardakların sayısı yüz kırk dört olduğuna göre kırılan bardak sayısı kaçtır? Şimdi yüzde dördü kırıldığı için arkadaşlar geriye yüzde doksan altısı kalmıştır. Burada bir orantı yapabiliriz. Sağlam bardakların sayısı yüz kırk dörtmüş. Yani yüzde doksan altısı yüz kırk dört ise kırılan bardaklar soruluyor. Yani yüzde dördü kaçtır? Bu işlemi yapacağız. X'i bulmak için arkadaşlar yüz kırk dört ile dördü çarpıp doksan altıya böleceğiz. Bu işlemi yaptığımızda kırılan bardak sayısını altı olarak buluruz. Doğru cevap B şıkkıdır. onuncu soru. Fiyatı iki yüz elli lira olan bir elbise sezon sonunda yüz elli liraya satıldığına göre elbisenin fiyatında yüzde kaç indirim yapılmıştır? Şimdi iki yüz elli liradan yüz elli liraya düşmüş.
Toplam yüz lira indirim yapılmış. Şimdi iki yüz elli lirada yüz lira indirim yapıldıysa yüzde kaç indirim yapılmıştır? Orantımızı bu şekilde yapabiliriz. iki yüz elli x eşittir yüz çarpı yüzdür. yüz ile yüzü çarptığımızda on bin buluruz. on bini de iki yüz elliye böldüğümüzde x sayısını kırk olarak buluruz. Doğru cevap C şıkkıdır. on birinci soru. Bir mağazada bir tişört yüzde on karla elli beş liraya, bir pantolon yüzde beş zararla doksan beş liraya satılıyor. Buna göre bir pantolon ile bir tişörtün maliyetleri arasındaki fark kaç liradır? Önce tişörtün maliyetini bulalım. yüzde on karla elli beş liraya satılmış. Şimdi yüzde on karlı fiyatı yüzde yüz on demektir. Şimdi tişörtün maliyeti x olsun. Bunun yüzde on karlı fiyatı yani yüzde yüz onu elli beş liraymış. Buradan e, tişörtün maliyetini şu şekilde buluruz. E, elli beş ile yüzü çarpıp yüz ona böleriz. Şimdi şuradan birer sıfır sadeleşsin. elli beşi on bire böldüğümüzde beş olur. beş ile de onu çarptığımızda tişörtün maliyetini elli lira olarak buluruz. Şimdi pantolonun maliyetini hesaplayalım. Pantolonu da Y diyelim. Pantolon yüzde beş zararla doksan beş liraya satılmış. Şimdi yüzde beş zararlı fiyatı yüzde doksan beşidir. Y'nin yüzde doksan beşi gene doksan beş liraysa buradan Y'yi doksan beş çarpı yüz bölü doksan beşten doksan beşler sadeleşir. yüz T L olarak buluruz. Bunların maliyetleri arasındaki fark ise yüz eksi elliden elli T L'dir. Doğru cevap D şıkkıdır. on ikinci soru. Bir miktar bilye bir gruptaki çocuklara eşit sayıda dağıtılıyor. Çocuk sayısı iki fazla olsaydı her bir çocuğun alacağı bilye sayısı yüzde yirmi beş azalacaktı. Buna göre bu grupta kaç çocuk vardır? Gruptaki çocuk sayısına x diyelim. Her çocuğa düşen bilye sayısı da arkadaşlar dört tane olsun. Şimdi çocuk sayısı iki fazla olsaydı x artı iki olurdu. Her bir çocuğun alacağı bilye sayısı yüzde yirmi beş azalacaktı. Şimdi dördün yüzde yirmi beşi, yüzde yirmi beş demek çeyrek demek, yani dörtte bir. dördün dörtte bir azalırsa geriye üç kalır. Bakın orantımız bu şekilde olacak. Burada ters orantı vardır. Şimdi çocuk sayısı arttığı için çocuk başına düşen bilye sayısı azalıyor. O halde şöyle yapacağız. dört x eşittir üç çarpı x artı iki. Bu üçü parantezin içerisine dağıtalım. üç x artı altı olur. Burası dört x. Şimdi üç x'i sol tarafa geçirdiğimizde eksi olarak geçer. X'i altı olarak buluruz. Yani bu grupta altı çocuk vardır. Doğru cevap B şıkkıdır.